Evet, merhabalar. Ee, çocuk ve gençlik edebiyatımızın en sevilen yazarlarından e, karikatürist, yazar Behiç Ak'la beraberiz. Ee, Çanakkale Belediyesi e, Kültür Evi için e, hazırladığımız bu söyleşiyi e, sevgili okurlarımızı, sevgili çocuk ve genç okurlarımızı selamlayarak başlayalım. E, Behiç Bey merhaba.
Merhaba.
Ee, size hemen e, okurlarınızın merak ettiği sorularla başlamak istiyorum, onları yönelterek. Hemen ilk soruya geçiyorum. Çocukluğunuzda dünyaya dair böyle en çok neyi, neleri merak ederdiniz? Kitaplarla ilişkiniz nasıldı? Öncelikle bunu size sormak isterim.
Yani çocukluğumuzda tabii e, <laughs> her şeyden, her şeyi merak ediyorduk. Yani merak etmediğimiz herhangi bir konu olduğunu zannetmiyorum. E, çocukluğum bahçeli ahşap bir evde geçti Samsun'da, Karadeniz kıyısında. Ve o yüzden çok mutlu bir çocukluğum oldu. E, ve e, tabii ki kitap, çocuk kitapları çok zengin değildi o zaman. Çok fazla çocuk kitabı yoktu, e, yoktu. Fakat e, mümkün olduğu kadar çocuk kitaplarını da okuyorduk. Özellikle e, klasik eserlerin kısaltılmışları vardı. Moby Dick gibi, Don Quixote gibi, onlara falan bayılıyorduk. Gerçekten çok sevdiğimiz eserlerdi. E, onun dışında da e, ben mesela kendi e, çocuk kitaplarımı kendim yapıyordum adeta. Kendim bir takım hikayeler yazıp onları resimlemeye çalışıyordum. Bu benim çok hoşuma giden bir uğraştı. Hatta e, kibrit kutuların, kibrit e, çöplerine şey yapıp <laughs> kağıtları dolayıp e, çizgi film falan yapma denemelerim de oluyordu. Yani bu bizim bir merdiven altımız vardı. O merdiven altını böyle bir karanlık oda haline getirip sanki orada film oynatıyor gibi bir takım hikayeler yazıp o hikayeleri e, orada toplanan insanlara oynatıyordum. Ama tabii bunların hepsi yarım kalan uğraşlardı ve yıllar içinde tabii bir hikayeyi yarım bırakmak, yarım kalması, acaba bu böyle mi olsun, şöyle mi olsun diye üzerinde düşünmek benim çok hoşuma gitmeye başladı. Yani bu aslında çocukluğumdan gelen bir şey. Çünkü e, hikaye e, nasıl biterse bitsin mutlaka bir eksiklik duygusu oluyor. Ya aslında bu tam tamına böyle bir hikaye olmasaydı şöyle <laughs> olsaydı falan gibi bir duygu. Bütün e, ister yetişkin yazar olsun, ister çocuk yazar olsun, bütün kitapları okuduğumda hep içimde kalan bir e, duygudur. Bunun, bunu, bu duygu bana çocukluğumdan itibaren aşılanmış oldu böylelikle. Yani e, çok e, çocuk hikayesi e, yazıp resimledim. Ama bu çevremdeki olan öykülerden yola çıkarak, gerçek hayat öykülerinden yola çıkarak yapmaya çalıştım bunları.
Tamamdır, çok teşekkürler. Çocuklar için yazmaya nasıl başladı Behiç Ak? Sizin e, aslında çocuk edebiyatımızda e, işte kırk yılı aşkın bir yolculuğunuz var.
Şeyi biliyoruz, mimarlıkla başlayan bir yolculuğunuz olduğunu biliyoruz. Aslında çocuklar için yazmaya nasıl karar verdiniz? Bu e, o ilk adımınız, ilk başlangıç nasıl oldu?
Aslında hep böyle yazıp çizdiğim e, ufak tefek şeyler vardı ama çocuklar için yazmaya başlamak <laughs> herhalde psikolojik bir şeydi daha çok. Yani birçok şeyden umudunu kesince insan, özellikle yetişkinlerden umudunu kesince e, çocuklara sığınıyor bir şekilde. Yani e, bu çizme ve yazma e, yeteneğimi, e, becerimi e, çocuklara aktarmayı bin dokuz yüz seksenlerin başında düşündüm ve e, ben de çok zevk alıyordum bu işten.
Hı hı.
E, fakat ne yazık ki Türkiye'de böyle bir şey yoktu. Yani çocuklar için, işte özellikle ben okul öncesi çocuklar için e, picture book dedikleri, resimli kitap dedikleri büyük resimli kitaplar yapmak istiyordum ki öyle denemelerim oldu. Fakat o kitapları bastırma olanağına sahip olamadım şeyde, e, ilk dönemlerde. Çünkü e, çok pahalı geliyordu yayın evlerine ve e, hatta şeyi bir türlü anlayamıyorlardı. Ben yüksek mimar olmuşum ve çocuk kitabı yapıyorum. Yani çocuk kitabı yapmak o kadar e, bir ölçüde küçümsenen bir şeydi.
Hı hı.
Yani siz mimarlık yapsanız da niye bunu yapıyorsunuz falan gibi. Hatta bir editör beni biraz küçümsemişti bu konuda. Bu, bu şeyin önemini tam olarak anlatamıyordum. Fakat daha sonraki gelen tabii kuşaklar çocuk kitaplarının önemini anladılar. Fakat e, benim de kitaplarım, yaptığım kitaplar Türkiye'de değil, e, Japonya'da yayınlanır olmaya başlamıştı.
Hı hı.
Çünkü tesadüfen Japonlar <laughs> katıldığım bir sergi nedeniyle Japonlar benim kitaplarımı fark ettiler ve benim kitaplarımı basmak istediler ve Japonya'da birkaç büyük yayın evinde kitaplarım çıkmaya başladı. Daha sonra onları Türkçe'ye çevirerek e, Türkiye'de yayınlamaya çalıştık ve e, yıllar içinde onu da başardık.
E, e, şey, aslında Behiç Bey dediğiniz gibi şey, çocuk edebiyatı ayrı bir uzmanlık, ayrı bir titizlik, ayrı bir ustalık isteyen bir alan. E, müthiş bir incelik e, isteyen bir alan aslında. Siz çocuklar için yazarken, onlar için hikayeler kurgularken nelere dikkat ediyorsunuz genel olarak, genel hatlarıyla?
Aslında e, çocuklar için yazdığımı çoğu zaman unutuyorum ama e, çocuklar için yazdığımı şundan hatırlıyorum. Ee, en önem verdiğim şey, e, bir çocuğun o hikayeyi okurken, o metni okurken sıkılmaması ve çok zevk alması. Buna çok dikkat et, etmeye çalışıyorum. Çünkü hatırlıyorum, e, benim çocukluğumda da vardı. E, okumayı aslında çok sevebilecek olan çocuklar e, çok sıkıcı hikayeler veya çok sıkıcı metinlerle karşılaştıkları için okumaktan nefret eder hale dönüşüyorlardı. Bir de yani onların tabii çocukla şey arasında, okumak arasında kurulan ilişki bazen o kadar otoriter bir ilişki haline dönüşüyordu ki işte bunu okumalısın, mutlaka oku, buradan işte sorular çıkar, bana sor falan şeklinde. Bu tabii çocuğu okumaktan soğutuyordu. Yani çocuk metinle tek başına, yalnız başına bırakılmıyordu. Özgürce o metni tüketmesi İstediği yerden metne girip istediği yerden çıkmak, metinle ilgili bir takım tahayyüller geliştirmek, yorumlar yapma özgürlüğü adeta elinden alınıyordu. E, bu tabii ki yıllar içinde bu anlayış değişti. Yani ben e, çocuklar için e, okumayı sevdirtecek, hatta yazma isteği uyandıracak kitaplar yazmaya e, çalıştım. Yani benim temel kriterim bu. Yani ilk başlangıç şeyim bu. Tabii ki bunun dışında günümüzün hikayesini, günümüzün çocuk hikayelerini yazmak istedim. Yani günümüzün çocuk hikayesi ise çok katmanlı bir şey. Yani böyle çok basit bir olay değil. Yani hem içinde masallar var, hem günümüzün yenilikleri var, hem eskiden gelen alışkanlıklar var falan, hem özlemler var, hem ileriden beklentiler var <laughs> falan. Yani böyle gerçekten bir şey, karmaşa. Ve bu karmaşanın içinde bir takım umut vaat eden söylemler var. O söylemler içinde yer almaya çalıştım ve çocukların hep pozitif yanlarını görmeye çalıştım. Yaratıcı yanlarını görmeye çalıştım. Yani soru soran, merak eden, yaratıcı, yeni şeyler üretmeye açık, doğayla ilişki kurmaya çok açık olan yanlarını ön plana çıkarmaya çalıştım hep.
Hani ve çocukların öne çıkarmaya çalıştığınız özellikleri aslında karakterlerinize de yansımış bir şey. Romanlarınızda özellikle yine aynı şekilde Gülümseten Öyküler diziniz de bence o koleksiyonda bunun tam karşılığı. İnanılmaz çeşitli bir şey var, karakter havuzu var. Yani çok çeşitli karakterler var. Ee, biraz aslında okurlarınızın merak ettiği taraf da bu. Ee, işte Behiç Ak karakterlerini oluştururken e, nasıl bir süreç geçiriyor? Bu aslında şey baştan mı kurguladığınız şeyler yoksa e, şey yazdıkça siz de aslında o hikayenin içine girip yeni karakterlerin girmesine izin mi veriyorsunuz? Biraz o karakter e, oluşum sürecinden biraz bahseder misiniz?
Aslında e, karakterleri oluştururken karakterleri biraz yalnız başına bağımsız olarak e, bırakıyorum. Çünkü onların kendi kendini geliştirmelerine izin vermek istiyorum. E, eğer çünkü yazarın baskısı sürekli karakterlerin üzerinde olursa hakikaten o tam bütün karakterler yazara benziyor ve e, tek boyutlu bir şey olmaya başlıyor. Yani birçok yazarda bunu gözlemleyebiliyorum aslında. Bu aslında e, şey, yani nasıl karakter yalnız başına bırakılır? Yani sonuçta yazar yazıyor bunu ama yazar başta bir fikirden yola çıkıyor bir karakterle ilgili. Ama o fikri e, daha sonra o karakter e, değiştirmeye başlıyor. Eğer o hikayeyi bekletirseniz, uzun süre sonra tekrar bakarsanız, tekrar bir takım yeni tatlar yakalamaya çalışırsanız, karakterin sizin ilk başta tasarladığınız karakter gibi olmak istemediğini bir süre sonra fark ediyorsunuz ve bu böyle çatışmalı, e, hepimiz öyleyizdir ya, yani tek bir tipolojide açıklanamayacak bir sürü özelliklerimiz vardır. Bu bir sürü özelliği de o karakter kendi bünyesinde barındırmaya başlıyor <laughs> ister istemez. Ben de onları o karakterin getirdiği bir feedback olarak edinmeye çalışıyorum ve bu şekilde hikayeyi geliştiriyorum. Yani hikayenin dramatik yapısı da baştan sona böyle tasarlanmış olarak asla başlamıyorum. Çünkü bunun çok sığ, çok yanlış bir şey olabileceğini düşünüyorum. Yani e, ve bildik bir şeyi bir tekrarını da ben yapmak istemiyorum doğrusu. O zaman niye yazıyoruz sorusu hep aklımda var. Yani bildik şeyleri onaylatmak için, bir kere daha onaylatmak için yazmamalıyız diye düşünüyorum. O yüzden e, hikayelerimde biraz sürprizler var. Yani e, beni de şaşırtan zaman zaman hikayenin bu şekilde gelişeceğini hiç düşünmemiştim <laughs> diye dediğim şeyler de var. Yani yanları da var. Bu benim e, hikayeyle e, bağlantımı benim de sürprizli bir şekilde kurmama, hikayenin sonunu benim de merak etmeme yol açıyor. Sanırım o merak çocuklara da yansıyor. Bu benim için çok önemli bir şey. Yani önemli bir e, süreç, yani hikaye oluşturmakta önemli bir süreç diyebilirim.
Çok doğru, çok haklısınız. Ya bizler için de sürprizli olduğu kadar aslında şey yazar için, sizin için de çok sürprizli bir süreç oluyor anladığım kadarıyla. Yine sizin kitaplarınızdaki en önemli e, kahramanları aslında hayvanlar oluşturuyor. Artık sürpriz demeyeceğim bunun için çünkü işte bir, bir Behiç Ak kitabı okuyorsanız gerçekten bir yerinden hayvanların, özellikle kedilerin çıkmasına hazır olmalısınız. Ee, biraz bunu sormak isterim aslında. E, hayvanların, özellikle de kedilerin e, hikayenizdeki varlığı neden bu kadar önemli? Siz neden bu kadar önemli görüyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Yine bir işte çocukların da özellikle çok e, dikkatini çektiğini düşünüyorum bu konunun.
Aslında tabii e, hayvanların e, olması çok önemli bir şey. Çünkü e, doğayla kurduğumuz en yakın ilişki, e, en e, vicdanlı <laughs> ilişki diyeyim, hayvanlar vasıtasıyla oluyor. E, ama e, bizim de doğanın bir parçası olduğumuz, e, hayvanlarla birlikte yaşadığımız ilişkiyle ortaya çıkıyor aslında. Yoksa biz tamamen doğanın bir parçası olduğunu neredeyse unutmak üzereyiz. Çünkü biliyorsunuz doğada tek bir canlı var. Sadece kendi kurduğu kurgusal ortamlar sayesinde yaşayabiliyor. O da insan. Yani bizi hayvanlardan ayıran en önemli özellik. Sadece kendi kurduğumuz kurgusal ortamlar içinde yaşayabiliyoruz. Onun dışında doğada tek başımıza yaşama kabiliyetimiz yok ama hayvanlar için öyle değil. Yani <laughs> bir kedi, bir köpek yani kışın, yazın kıyafet giymeden kendi kurgulamadığı ortamlarda gayet rahat yaşayabiliyorlar ve böyle bir sorunları yok. Biz hayvanlarla aslında ilişki kurduğumuz zaman doğayla ve giderek evrenle bir ilişki kurmuş oluyoruz. Yani kendimizi bizi çevreleyen şeyle, aurayla bütünleştirmiş oluyoruz. Bu bence çok önemli bir şey. Tabii hayvanlar birer özne gibi çocuk hikayelerinde. Yani biraz bir nesne gibi değil, bir özne gibi. Yani onlar da konuşuyorlar, <laughs> onların da bir takım fikirler, insan gibi davranıyorlar bazen, insan gibi düşünüyorlar e, falan. E, biz onları hep yanlış anlıyoruz, onlar da bizi hep yanlış anlıyor. Yani bu aslında e, şeyin, hayvanlarla insanlar arasındaki kurduğu ilişkinin kaçınılmaz bir şeyi, e, yanı diyeyim, çaresizliği. Ama e, buradaki tek şey e, ortak e, şey, zemin, hayvanla insan arasında kurulan ilişki de sevgi ilişkisi. Eğer bu sevgi ilişkisi varsa gerçekten bütün her şey birdenbire bu çaresizlik yok oluyor ve yerini e, çok güzel bir dostluğa bırakıyor. Şimdi ben o dostluğu irdelemek, hayvanlarla kurulan ilişkinin o sevgisini e, edebiyat düzeyinde de aktarabilmenin zevkini yaşamak istiyorum açıkçası <laughs> çocuk hikayelerinde. Bu, bu zevki de nereden öğreniyoruz? Çocuklardan <laughs> öğreniyoruz tabii. Biz de çocukken öyleydik. Ben mesela çocukken kedileri çok severdim.
Kesinlikle.
Yani müthiş bir kedi sevgim vardı. Sonra yıllar içinde e, evde de e, kedim oldu e, falan. Yani e, gerçekten e, onu hep yanlış yorumladım. O da beni hep yanlış yorumladı. E, ama aramızda müthiş bir e, sevgi ilişkisi hep oldu. Yani bu bence çok çok önemli bir, bir şey. O yüzden hikayelere hayvanların girmesini önemsiyorum.
Peki Behiç Bey, sizin en başta hani bu çocuklara yaz, e, çocuklar için yazmaya nasıl başladığınız soruma verdiğiniz cevapta aslında yetişkin dünyadan umudumu kestiğim bir zamana denk geliyor e, demiştiniz.
<clears throat>
Şimdi aslında bir e, şey, kapanışı yine çocuklar için yazmak üzerine bir soruyla yapmak isterim. Yine okurlarınızın merak ettiği bir taraf bu. Çocuklar için yazmanın böyle en güzel ve en zor taraflarını böyle bir karşı karşıya koyduğumuzda ilk neler geliyor aklınıza? E, çünkü biliyorsunuz sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi oldukça e, tırnak içinde böyle şey küçümsenen bir alandı özellikle sizin o, e, yazmaya başladığınız dönemlerde. Ama şimdi çok daha başka bir boyuta ulaştı çocuk ve gençlik edebiyatı hem ülkemizde hem dünyada. Ee, sizin e, işte bu kadar dolu dolu koleksiyonu olan bir yazar olarak sizin geriye baktığınızda çocuklar için yazarken en çok zorlandığınız ya da en keyif verici gelen noktaları neler?
Aslında çocuklar için yazmakla yetişkinler arasındaki yazmak, yetişkinler için yazmak arasındaki çizgi o kadar da kalın bir çizgi değil. Yani <laughs> çok birbirine geçen yanları var. E, fakat buradaki e, temel mesele e, yetişkinler için yazılmış bir takım edebi eserlerin arkasındaki çocuksu fikirleri gözlemlemekten geçiyor. Aslında birçok eser, birçok roman e, çok çocuksu fikirler üzerine kurulu. Yetişkinler için yazılmış romanda ya da çocuklar için yazılmış olan e, romanlar ve hikayelerde çok yetişkinler için yazılmış fikirler üzerine kurulu. Yani e, bu arada müthiş bir geçirgenlik e, var. E, çocuklar için yazmaktaki en önemli farklılıklardan biri çocuğun bir kere yaş gruplarına göre ayrılması. Yani bu tabii önemli bir şey. İlk önce bunun çok önemli olmadığını düşünebiliriz ama aslında önemli bir şey. Çünkü üç altı yaşındaki çocuklar hakikaten okuma yazmayı bilmiyorlar ve sadece resimlerle ilişki kurabiliyorlar.
Resimler, kavramlar ve semboller arasındaki kurdukları ilk ilişki bu oluyor ve bunu aynı zamanda ebeveynle bir ilişki içinde tüketiyorlar bu kitabı. Bu tabii müthiş bir e, ilk adım özelliğini taşıyor. Yani hem anne babayla bir ilişki kuruyorsunuz, hem dünyayla bir ilişki kuruyorsunuz, hem kavramlarla, hem resimlerle, hem sembollerle bir ilişki kuruyorsunuz, hem de gerçek hayatla bir ilişki kuruyorsunuz. Bir hikaye konteksi içinde. Bu inanılmaz bir şey. Tabii bunu hiçbir zaman için bir yetişkin kitabı ya da daha sonra yazılmış olan bir çocuk kitabını vermesi mümkün değil. Bu bir şey, ilk adım. Ve e, daha sonra yazılmış olan, daha büyük yaş grupları için yazılmış olan çocuk kitaplarında ise tabii kavramları yavaş yavaş, hayatla ilgili bazı şeyleri yavaş yavaş tanıması için belli bir dozda olması gerekiyor verilen şeylerin. E, ve çocuğu böyle çok fazla baskılayan, çok fazla ezen, çocuğun ezilmesinden oluşturulan hüznü, hüzünlerden e, ticari bir kaygı taşıyan, e, zevk alan ya da işte çocuğa böyle entelektüelmiş gibi davranmayan, yani e, çocuğa böyle hep böyle çocukmuş gibi, çok fazla yani bir tür böyle <laughs> zeka özürlüymüş gibi davranan e, kitaplardan, metinlerden aslında kaçınmak gerekiyor gerçekten. Bu aslında toplumun ortalama seviyesini çok fazla belirten, e, ortaya çıkaran bir şeydir. Yani çocuklarla siz e, ne kadar kaliteli bir ilişki kurarsanız toplum da o kadar gelişmiş bir toplum demektir aslında. Toplumdaki bireysellikler, entelektüel dünya o kadar gelişmiş demektir. O yüzden çocuk kitaplarını, çocuk hikayelerini de oluştururken böyle bir entelektüel dünyanın gelişmişliğini varsayarak yapmak gerekiyor. Yani e, onları <laughs> böyle işte hiçbir şeyden anlamayan yaratıklar gibi görmek e, çok çok yanlış. Tabii e, gelecek e, ve bugün çocukların, yani sadece geleceği çocuklara verdiğimiz zaman tabii çocuklukla ilgili bütün problemleri, problematikleri falan e, e, yarın ertelemiş oluyoruz. Bu doğru değil. Bugün de çocukların, yani çünkü bugün oysaki çocukların e, yaşama alanlarında inanılmaz bir kısıtlama var. Yani çocuklar neredeyse işte indoor generation diyorlar ya, ev içi çocuğu. Ve giderek böyle bir evin içine hapsolmuş vaziyetteler. Hatta bir odanın içine hapsolmuş durumdalar. Hatta bir ekranın içine hapsolmuş durumdalar. O yüzden çocukların şehri kullanabilmesi, her yere özgürce girip çıkabileceği bir şehir tahayyülümüz olması lazım artık. Yani çocuklar gerçekten mahrum bırakılmışlıkların duygusunu yaşıyorlar. Edebiyat bunun için bir vesile aslında. Edebiyat bir kapı açıyor çocuklara ve çocukların mahalle ilişkileri, başkalarıyla kurduğu ilişkiler, doğayla kuracağı ilişkiler, kentle kuracağı ilişkiler için bir kapı da açıyor aynı zamanda. Sadece edebiyatla kurduğu ilişkiler açısından değil, kavramlarla, resimle vesaire onlar kurduğu ilişkiler açısından değil, dış dünyayla da kuracağı ilişkiler açısından bir kapı açıyor. O yüzden çok çok önemsiyorum çocuk edebiyatını.
Behiç Bey, çok teşekkür ederiz bu kıymetli sohbet için, bu keyifli sohbet için.
Evet.
Ee, Şimdi öncelikle bu e, işte söyleşimizin yayınlanacağı Çanakkale Belediyesi Çocuk Kültür Evi olmak üzere e, bizi izleyecek olan tüm okurlarınıza sevgi ve selamlarımızı gönderelim. E, var mıdır sizin son bir?
E, ben de Çanakkale Belediyesi'ne sevgiler e, iletiyorum. E, epeydir gitmedim Çanakkale'ye. Bir, bir anda böyle oranın <laughs> iyot kokusu geldi burnuma, denizin, mavi denizin, Çanakkale Boğazı'nın. E, onlara çok sevgiler e, diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.